Hayat dar edilirken biz işçiler yaşamı pahalı, emeğin ucuz olduğu bu düzenin karşısına bu böyle gitmez diyerek çıkacağız ve sefalete, sefalet ücretlerine teslim olmayacağız.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
Bizler burada sadece ücret zammı mücadelesi değil, işçinin hak mücadelesini de sürdürüyoruz. Konak halkına canla, başla çalışarak hizmet ediyor, emeğimizin değerinin bilinmesini istiyoruz. Biz işçileri kendi başına ne kadar ücret aldığımız değil, aldığımız ücretlerin ihtiyaçlarımızı karşılamaya yetip yetmediği ilgilendirmektedir. Bu açıdan bizim için durum açık ve nettir. İnsanca bir yaşam için enflasyon karşısında ezilmediğimiz bir ücret talep ediyoruz. Sosyal haklarımız talep ettiğimiz noktaya gelinceye dek aynı kararlılıkla ve inançla mücadelemize devam edeceğiz. Eğer toplu iş sözleşmesinde masada anlaşma sağlayamazsak 16 Ocak 2023 Pazartesi itibariyle Mermer işçisi greve çıkacaktır ve Konak'ta hizmet duracaktır. Sadece bu meydanda değil, ülkenin dört bir yanında birleşe birleşe omuz omuza vererek bu ülkeye eşitliği de, refahı da, adaleti de, barışı da biz getireceğiz. Eşitsizliğe, adaletsizliğe, hukuksuzluğa, yoksulluğa, işsizliğe ve sefalet ücretine teslim olmayacağız. Yolunuz, yolumuz açık olsun. Yaşasın genel iş, yaşasın biz.